Ya bu Zac Leona'ya karşı da sen de alınmaz ya. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Boyun biz ayağa mı çeksek? Ya ben gene de seni alıyorum ya. Sen de nerede? Ben gene de seni de aldım. Sen de çok OP.
It's running.
Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Madness Uçar. Umarım YouTube videolarımı beğenip abone olmayı unutmazsınız. Herkese iyi günler diliyorum. Bu oyun dodge, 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 dodge please. Dodge please, please dodge. Oğlum karşıda Leona, Zac, Sylas, Draven.
Bak.
Bizde Enimeni var oğlum.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut?
Eni var, Corki var, mid prio yok, bot prio yok. Please dodge, please dodge, please dodge. Aha sıçtık. Aha sıçtık. Lose geldi. Lose geldi şu an. İçimde hissediyorum. Sıçtık abi. Vallahi geldi.
Hiçbir şey belli olmaz.
LoL'e de girin bile asırlar olduğu gibi hissediyorum şu an. Niye öyle hissediyorum? Asır mı oldu? Ben hiç sola girmedim ki Valorant'a. Vallahi hep 5 girdik.
Ayıp ediyorsun Gökhan.
Bakın bu ne ya böyle? Böyle koridor mu olur? Adam bir level D'ye atıp %10 canımı bırakıyor ya.
Kalbinin yolunu tarif eder misin Madness? Bir kuş misali kalbine girip yuva yapmak istiyorum.
Aşkım kafayı mı sıyırdın ya?
Umut yazmış.
Alınganım diyorum. Neler yapıyorsun?
Keep it together.
Ulan niye atladın oraya ya? Dangalak.
Ahmet abi Gökhan çok ayıp ediyor gerçekten. Gökhan çok ayıp ediyor yani.
I'll take that.
<laughs>
Bu yayında bir şarkı eksik gibi ha.
Aa, evet bak yayını izleyemediğim için söyleyemedim.
Yat, yat, yat. Tak tak. Yat oğlum aşağı doğru.
Oy ha.
Oy, aa.
İnt doğusu var mı?
Var lan aslında Tarık.
Ölüm doğusu.
Var var aslında Tarık, dur. Dur dur. Dur bekle. Bir oyun oynayayım. Bak bu oyunu yenersem oynayacağız. Kaybedersem de duruma göre bakacağız, tamam mı? Bekle bakalım bir. Duruma göre böyle bir. Seziyorum şu an. Solo queue'nun bir mentalitesini seziyorum şu an. Solo queue şu an mentalim kaldırıyor mu diye seziyorum. Nasıl oynuyorum diye seziyorum şu an. Biraz daha sezelim oyunu. Beyler böyle gece geç saati ya. Win trade'leri seziyoruz şu an.
<laughs> Valla abi o kürklü kot montu da üstünden zor aldık zaten. <laughs> Anlatmayacaktık. Neden anlattın? <laughs> Neyi anlatmayacaksınız ki? Anlamadım.
Yapma bana. Stopwatch'ım vardı da atmadım.
Run run.
Atmadım ya. Ölecektim zaten burada. Flash TP. Bizim şu top lane'e TP attığı için öldük ya.
Hava bugün çok güzeldi ya. Böyle sıcaktı falan. Ama dışarı çıkamıyoruz. Üzüldüm yani bir miktar.
Test. Kim bu? Hazreti Nihilist gene öldü sevgilim. Hazreti Nihilist.
Bu oyun win ya.
Bu oyun win gibi ya, evet. Tamam onu da öldürdüm.
Umut'un sorusunu okuyorum Gökhan.
Oku canım.
Madness sence ileriki page'lerde Senna'nın rün ve itemlerinde değişiklik olabilir mi? Sanki hero güçlü ama itemları bunlar değil gibi demiş.
Hero güçlü ama itemleri bu değil mi? Bence çok güçlü ya.
Yani ileride bir değişiklik olabilir mi diyor. Olmaz diyorsun yani.
Kahin miyim ben? Nereden bileyim ben?
Ya Umut'un sorularına düzgün cevap verir misin?
Kahin miyim ben?
Alınganım diyorum. Üstüme gelme.
<laughs> Üstüme gelme, alınganım diyorum. <laughs>
<laughs>
Ha, yapma. Yapma bana. Lan stopwatch'a bas oğlum, stopwatch'a artık.
Helal oğlum. Oğlum bunlar niye itiyor lan? Ne güzel lan. Koşup koşup itiyorlar. <laughs> Ay yaşasın. <laughs> Ölme lan. Aha öldürdün. Helal lan, bu da koşup öldü. Aa mallar. <laughs>
Ebedi, can biten, statik gibi itemlarla Senna nasıl olabilir diye düşünmüştüm.
Every day I fought for my life. Why should
Olmaz diyorsun yani.
Kain miyim ben?
Ahmet abi.
<laughs> Evet abi. Can TV abimize. Lan giremezler sanki bana. Girerler mi lan yoksa? Girdiler de niye girdiler ki? Toptan geliyor bir adam. Heal attım canım.
Every death is a sacrifice.
Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. Tak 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 tak. Ver ver bitirdim hepsini aşağıya.
Aga be.
Arabam olsa hiç sıkıntı yok ya. Atlar gideriz yani.
I've seen too much of this, but I won't close my eyes.
<laughs> Evet, Umut da gelsin.
Umut da gelsin. Doğru. Umutsuz olur mu canım?
Keep it turning!
Gökhan, biz bir üçlüyüz. Bunu unutma.
Tövbe estağfurullah.
Hear the music.
Sen, ben, Umut yani. Biz bir takımız.
Returning.
Merve.
<laughs>
Hearts beat
Niye bana kızıyorsun hep?
Dojladım hepsini.
Abi yasak kalkınca gelin beni alın, kafayı yiyeceğim burada.
Jungle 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 jungle. Jungle'a vurun lan. Jungle'a vur. Aynen. Koş şimdi abi. Ya da atma izini.
O çalacak sandım bir an.
Vallahi ya. Çalsa korkmaya başlardım yani bu oyundan. Halen stopwatch'ımızı kullanmadık bu arada ama. Sıkıntı yok. Devam ki devam ki. Fightlayacaklar burada. Aynen gel gel oğlum babana doğru.
Abi.
Ha, gel babana doğru. Aha geliyor.
<laughs>
Gelme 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 oğlum gelme <laughs> gelme oğlum. Benim 5 tane çocuğum mu vardı? <laughs> Haberim yok benim.
Of. Abi daha fazla bu konuyu konuşmayalım.
Can bastım. Oy! Flash Q'yu gördünüz mü beyler? Flash'ı ve Q'yu aynı anda bastım. İnanabiliyor musunuz? Aman tanrım. Tak.
Ateş.
Flash'ı ve Q'yu aynı anda bastım. Unbelievable please. Coming from Madness. Tak.
Nerede ne gibi işte.
It's running. It's running.